Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Mişa?
Muhteşem bir kışkırtma yapacağız.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Tişörtlerini kesiyorum.
Çekil şuradan. Çekme. Kapat.
Evet, kardeşimin eşyaları. Hepsini satıyorum. Elif'in makyaj malzemelerini, kıyafetlerini, eşyalarını, bütün her şeyini parçalayacağız, keseceğiz, atacağız. Satılığa çıkartacağız. Bugün Elif'in evde eşyası meşyası kalmayacak ve çılgına dönecek, çılgına. Arkada kamerada annem var. Anne, nereden aklınıza geldi böyle fikir?
Ya Elif çok böyle alıyor.
Hiç de kullanmıyor hiçbirini.
Hiç de kullanmıyor.
Şimdi yavaştan da evin içerisine geçelim. Hoppa! Hoppa! <laughs> Hoppa! Allah!
Ama
Bak kardeşim, bu aynı renk değil mi şimdi Allah aşkına? Neredeyse aynı renk.
onların tonları farklı.
Ya
Ya ne tonu arkadaşlar, ton mon yok.
yeter, fırlat.
Ne yapıyorsun oğlum?
Fırlat. Hoppa.
Çok değer veriyor bunlara vallahi.
Hoppa. Hoppa, Allah.
Ay kırıldı.
Kırıldı kırıldı. Bu battaniyeyi de almış.
Kullanmıyor, diziyor buraya.
Başı.
Mişa bile şaşırdı sen ne yapıyorsun diye.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hocam. Yavrum Allah. Çok özür dilerim.
Geliyoruz herhalde.
Vallahi hiç seninle alakası yok. Gerçekten senin eşyalarını atmayacağım.
Tabii efendim.
Şimdi bazı montlar var. Gez'den aldım montu.
Değil.
Pahalı bir mont. Bunları yırtmayalım. Çok pahalı. O yüzden bunları pahalı olduğu için satacağız. Paraya dönüştüreceğiz.
Şu 3,5, şu 5.
Tamam. 8500 arkadaşlar. Biz bunların ikisini toplam fiyata size 7000 liraya satıyoruz arkadaşlar.
Şu çantalarını atalım.
Şu çantalarını yırtacağım artık.
Çok kalabalık. Sıkıldım ondan.
Sadece şu çantayı kullanıyorum. Bak içi de dolu. Bir sürü var bak, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Atalım.
Allah Allah Allah. Hop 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 hop. Oh canım canıma değsin.
İşte gidiyorum.
Hopça. Hop. Evet, Elif'in bazı eşyalarını şimdiden kırmaya başlıyorum. <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Bazıları döküldü. Annemin koltukları döküldüyse yandık. Lan! Aa.
Ama olmaz ki öyle ya.
Anne özür dilerim.
Ne annesi ne şeyi. Sen ne yapıyorsun oğlum? Öyle mi kırdı Halil?
Ne bileyim ben. Tam bir yerlere gel.
Yok, biraz senin zekanda var problem. Ben bundan şüphe ediyorum artık. Lan cam kırıyorsun cam. Her yere cam şey.
Anne özür dilerim.
Böyle iş mi olur? Aferin oğlum. Kırdın, bütün evi mahvettin.
Ya sen bu makyaj malzemeleriyle ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Al sana makyaj malzemesi. Şimdi bunları böyle sürersin, resim çizersin. Al al. Al sana al. Bu buruna sürülmüyor muydu? Lan bu ne? Ya bu nereye sürülüyor ya? Bir de her şeyi ayrı şeylere sürüyor. <laughs> Bir de her şey için ayrı ayrı şeyler var. Mesela bu ne kardeşim? Bu ne? Bu ne? Bununla ne yapılıyor? O yüzden sinir olduğum için.
Bunu kıracağım arkadaş.
Elif çok kızar ama kırma.
Elif çok kızar ama kıracağım. Az önce bunu da kırdığım için annem bana çok çok sinirlendi.
Halil İbrahim'in gözüne şey yaparsın. Ah, ay cam. Lan cam.
<laughs>
Allah seni kahretmesin çocuk gibi. Cam gitti ayağım.
İşte bak, bana kızarsan anne ayağına cam basar.
Mal mal mal. Allah her yer.
<laughs> İlahi adalet.
He, ilahi adalet.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Mesela bu beyaz şey değil. <coughs> Burası çok koktu.
Bak oje sana alerji yaptı bence.
Kırılmıyor bu. Merhabalar. <laughs> Bak Elif, bunu en çok sevdiğim, kullandığım bir şey olarak görüyorum. Bu bir lip balm. Bu arkadaşlar normalde yeniyormuş. <laughs> O sırada alttaki komşular ne oluyor lan diye bağırıyorlar. Hazır mısınız gençler? Bugün Elif'in bütün eşyalarını, makyaj malzemelerini ya kıracağız, ya satacağız, ya da keseceğiz. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ev sallandı Kardo.
Arkadaşlar cam çok sağlammış. Lan yazık la. Bunları aldık böyle mutlu olduğunu falan zannediyormuş.
Kızım sen mutlu olsan ne yazar? Esas mutluluk bizde bizde.
Gel ağabeyinle, güzel kardeşinle konuş. Niye böyle makyaj malzemelerine yatırım yapıyorsun? Bu arada bunu çok sevdim ama annem çok kızdı. Anne niye kızdın ki bak zaten koltukların rengine yakın. Koltuklara sıçrasa ne olacak ki? Eskiyen bir yer var ya mesela şuraya sürsem ne olur? Ama annem çok kızıyor. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Cezmi Usta'nın mükemmel tarifleri. Yani ben burada Cezmi Usta'nın tariflerini uyguluyorum arkadaşlar.
Cezmi Usta güzel yemekler yapmak üzere bu köye gelmiş. Bu köyde Elif'in makyaj malzemelerini gördükten sonra bunları parçalamaya karar vermiş. O Cezmi Usta benim işte. Cezmi Usta operasyonda.
<laughs> Elif'in en sevdiği parfüm. Victoria's Secret parfümleri.
Bunlar için sabah akşam uyumadan heyecanla bekledi. Bunları aldırmak için o kadar çok uğraştı ki. Delirdi delirdi. Ben bu Victoria's Secret parfümlerini sadece elimi yıkamak için kullanacağım. <laughs>
Bak şimdi bak bak. <laughs> Oo. Aman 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 bıktım. Ha, mor videosu için almıştık bunu. Şöyle bir süreyim. Yakışmış mı? Almışken biraz da kullanalım. Şimdi kırma vakti. Yani makyaj mix karışımı yapacağız arkadaşlar. Efsane heyecanla hazır mısınız? Hoppa mix. Makyaj karışım mix. Makyaj karışım mix. Elif gelince çıldıracak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten ciddi söylüyorum bunu. Elif'in en sevdiği şey olabilir. Çünkü bunu görünce adeta böyle hani aşık olduğu bir şeyi görmüş gibi hissediyor. Şimdi biz böyle dükkandan gidiyoruz böyle.
Abi Çiko kesinlikle almalıyız. Yeter ne olur.
Falan diye işte o Kiko bu arkadaşlar. O yüzden bu Kiko'yu ne yapacağız? <laughs> Kıracağız lan kıracağız. Ne yapabiliriz ki Elif'ciğim? Bunu ben süremeyeceğime göre. Şunları silin, bu nedir ya? Bu nedir be kardeşim be? Bunları sürüyorsun. Bu ne alaka bunlar? Ya sırf mor videosu için sürüyorsun tam da genelde niye ruj sürer ki biri? Kötü ya.
Elif'in okuldan gelmesine çok az kaldı. Biraz çabuk olman lazım.
Anne tamam ne yapayım? Sakin ol. Aman Kiko. Kiko'yu nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Helal etmeyeyim. Ya Elif bana hakkını helal etmese ne olacak? Bana zaten bunları aldırarak hakka girmedim mi Elif?
Yavaş ol.
Ya anne bunlar yavaş kırılmıyor işte. Buna dank diye vuracağım böyle kafasına.
Ama şey...
Vallahi kırılmıyor bak. Oo kardeşim bunu sağlam yapmışlar ama bak. Bir şey söyleyeyim mi? Elif'in en beğendiğim eşyası olabilir. Sağlam kardeşim. Şunlara gördük çat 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 çat. Kiko'ya durunca orada bir dur kardeşim. Demek ki gerçekten de Elif'in abarttığı kadar varmış. Vallahi kırılmıyor lan. Ya ben bunu nasıl kıramam? Vallahi kırılmıyor lan. Hani ne yapacağız? Sahibinden kırılmaz şey <laughs> Kiko diye satacağım bunu. Gerçekten hiç kırılmaz bir şeymiş. Ne? Bu ne için kullanılıyor? Ruj mu? Her şey ruj, gloss. Ben anlayamadım. Bu nedir ya? Sabah bir kalkıyorum yok glossumu süreceğim. Videoya bir çıkacağız yok işte şeyi süreceğim.
Yo, Elif makyaj yapmıyor ki. Al.
Bunları niye alıyor o zaman anneciğim?
Ya sadece görsel için, görüntü için bir insan niye böyle bir şey alır? Elif ne yapıyorsun sen kızım?
Peasy peasy.
Bak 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 görüyor musun?
Dersin Elif'in artık.
Uzaklaştır da kameraya gelmesin.
Halıya damlayacak.
Mükemmel bir sanat eseri. Bak anne bu sanat eseri değil mi? Mükemmel bir sanat eseri bence. Daha ne olsun yani. Ben bu tabloya kaç çok para veririm kardeşim yani. Ne?
Halil'e bu böyle bir video çekmişti. Halil çok kızmıştı.
Halil'le arkadaşlar 5 ay küsmüşlerdi. Bakalım ben de kaç yıl küsecek. Gel gel buraya gel. Gel. <laughs> Evet şimdi burada aha da böyle bir sürü eşyalarımız var. Burası bize. Evet Elif'in Bakım ürünleri burada. Tabii ki de ürünler bunlar yani. Sahibinden az kullanılmış, az bir şey saç teli kalmış tarak. Kaç para eder bu?
Ne bileyim.
Kaç para anne, kaç para aldın ya?
250 lira var mı?
250 liraya aldıysa ikinci el bunu kaça satarız?
150.
Evet, bu tarağı şöyle ekleyelim arkadaşlar. Biz burayı komple alalım bence.
Hoşlan.
Bakalım satılığa çıkartacağım. Gerçekten alacaklar olacak mı ya? Bu tokayı takanın sınavdan 100 oluyor. Elif'in uğurlu tokası. Bir şey de satalım. <laughs> Bir şey de koyuyor bak. <laughs> Bir şey istemiyor. Bir şey bizde durmak istiyor değil mi canım? Arkadaşlar bakın bu direkt gider. Çünkü hiç bakın açılmamış. Tamamen satılmaya hazır. Hiç bak barkoduyla hiç kullanmamış.
Elif'e alıyorsun alıyorsun tak.
Kullanmaya kıyamamış. Bunu kaç paraya satarız anne?
Yo yo, hoşlanmıyor o yüzden.
Bunu kaç paraya satarız?
100 lira yeter.
100 liracık yeter arkadaşlar. Bir 100 lira verseniz yeter.
Bunu satacağım. Burada taşları falan var. Bir de bak Mişa'nın direkt ilgisini çekti. Niye? Çünkü bak şu ses var ya bak. Nerede lan? Bak görüyor musun? Mişa bile çok istiyor arkadaşlar. Ben direkt herkese satıyorum bunu. İsteyen alır. Kaç para satalım anne bunu?
50 100 ucuz.
Ellerimizi yıkayalım. Hijyenliği önemli. Çünkü satış yapıyoruz biz artık.
Anne kalemliği var, onu da galiba.
Oy anne. Ohohoho. Çok güzel lan bunlar. Abartmıyorum. Bizim küçükken hiç böyle şeylerimiz yoktu. Baksana. Yumuşak böyle. Çok minnoş minnoş minnoş. Bak bunu da paket satarım.
Ojeler falan.
Ben bunu ayıklayana kadar hiç uğraşamam.
Onları evet,
Ucuzundan şöyle hepsini birleştirip arkadaşlar. Siz ayırın derim. Satarım vallahi, hiç uğraşılacak gibi değil çünkü. Baksana şuraya. Aa bak şu değerli bir şey galiba. Bunu ayrı satarım kardeşim. Bak çok güzel taşları var. İşlemeli. Mükemmel. Ben bunu direkt ayrı satmaz mıyım anne? Bedava değil de böyle sembolik bir rakam. 1 lira mesela. Bunu 1 liraya satıyorum. Sudan ucuz. Su bile kaç para anne?
10 lira.
10 lira. Bu 1 lira. Öyle düşün yani. Bedava. Kargo ücreti de benden. Hadi kardeşim. Bir şey gel kızım. Kuçum. Yavrum. Evet geçtik bu odaya.
Şey gel tatlım.
Elif'in her şeyi burada. Ya aslında ben bu maymuşu çok seviyorum. Bak bir de buraya böyle yapıştırmış. Mişe bunu satıyoruz. Satalım mı sence?
Hayır ya, maymunu satmayalım.
Ya niye anne ya? Ama satılığa koyacağım yani. Bakalım teklifler ne olacak. Ben burayı direkt satarım abi. Ben direkt bu ranzayı komple satayım mı? Ben geleyim bunu biraz satayım. Rahat edeyim kardeşim. Çünkü arkadaşlar Elif sürekli böyle şeyleri kullanıyor. Ben bildiğim kanepelerde yatıyorum. Ya Muhammed Ali öyle söyleme. <laughs> Evet burada. Ya buraya çok dağıtasım geldi. Çok güzel dizmiş. Allah. Dağıtayım mı burayı? Abi şaka mı? Buraya gelince böyle şey gibi oldum ya. Elif gibi hissetmeye başladım.
Sür bakayım gloss bir tane.
Önceki çektiklerimi ilana koydum. Aynı fiyattan koydum. O paketi ben bir 80 lira istedim yani o pakete. Kullanılmış diye bu arada bedavaya satıyoruz yani. Şu paket olsa gel buraya bak, ürün fotoğrafı. Ya burası da çok kötü gözüküyor be. Şu da arkada aksesuarmış gibi. Evim güzel evim. Yani bunu alan böyle mutlu yaşıyor gibi. Şöyle açılardan. Bunlar kaç paradır anne? Şu paketi 150 liraya veriyorum. Az kullanılmış. Gönder. Bunu da gönderdik. Satıyorum kardeşim. Battım battım. Param kaldı, az kaldı Elif, kusura bakma, senin tüm eşyalarını satıyorum. Ama Elif var ya şok olacak. Hiç beklemeyecek böyle bir şey ya. Niye beklesin ki? Düşünsene eve bir geliyorsun. Hani kırılır birkaç eşyan tamam ama satılıyor abi. Oha bak şu grubu alıyorum abi. Mesela hangisi pahalı?
Al.
Kaç paraya satalım bunları? Beşli paket.
100 liradan sat.
Tanesi.
Evet, pahalı.
500 lira ediyor. Tek tek mi koyalım bunları? Elim ayağım birbirine dolandı. Satış yapmak ne kadar zormuş. Çat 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 çat. Şey gibi oldu böyle, barkod okuyucusu gibi olmadı mı? Dıt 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 dıt.
Hı hı.
Sahibinden az kullanılmış dudak çatlama önleyici gibi bir şey işte, tamam.
Garip garip isimleri var.
Yazdım arkadaşlar, siz anlamışsınızdır zaten büyük ihtimal.
Bunları da şöyle kutumuza koyalım. Allah, yavaş yavaş masadan eksiliyor dostlar. Aa bak buradaki en pahalı ürünlerden birileri de budur abi. Bu kalsın ya.
O yeni alındı.
Yeni alındı, bir de tavşan Sevdim. Ama Elifciğim hiç kusura bakma, o zaman maymunu satarım anne. Hello Kitty'yi satarım. Şimdi maymuna kaç isteyelim? Bir dakika.
150 lira olan.
Bunun bile çakmasını yapmışlar. Yuh. <laughs> İki maymunun çakmasını yapmışlar. Bizimkisi orijinaldi. Orijinal fiyatı ne kadar biliyor musun anne? 865 TL.
Ve bayağı da alınmış.
Yılların eskitmediği dostluk. Maymun. Tamam tamam, kıskanma, sana da söyleyeceğim. Ya çok tatlı duruyor lan bu. Vallahi yiyeceğim bunu. Var mı arttıran?
250.
250'ye gider o zaman. Bak hiçbir yerinde arkadaşlar bir problemi yok. Şurasında ne var anne? Dur kapatalım burayı. Etiket yeri de olabilir burası bu arada.
Evet evet.
Kötü bir maymun değil. 250 TL'den şöyle şöyle koyalım. Şöyle bu açıdan güzel. Şöyle. Tamam. Şöyle 249.99 kuruşa satılığa koydum arkadaşlar. <laughs> Bir kuruşu nereden kırdı? Düşünsene 250 lira olsa nasıl alırdınız? Yazık lan.
Demiş.
Yazık sana. Vallahi yemin ederim ben bunları satmaya kıyamam. Ama satarsam da iyi paraya satarım.
Elif düzenli.
<laughs> Evet çok düzenli Elif aynen. Ama annem çok böyle Elif düzensizsin diyor. Burası büyük paket kardeşim. Burayı iyi paraya satarım ben. Baksana. Kalemlik. Aa, abi bu ne, günlük mü? Boş sayfalar. Yeni mi alındı bu?
Onu ben almıştım galiba.
Yeni mi aldın? Anne çok iyi ya. Baksana. Günlüğü bile yumuşak tavşandı böyle.
Ve Elif bir tavşan hayranı. Ne kadar Mişa'yı çok sevse de bir tavşan hayranlığı var Elif'te.
Oraya.
Ama bak bunu satarsam <laughs> iyi para kazanırım anne. Bu Apple Watch.
Bunu şimdi niye pahalı satıyorum biliyor musunuz? Gerçekten hiç takmıyor.
Ne zaman baksam ya şurada ya burada. Gerçekten hiç kullanılmamış bir saat. Yani şu an Apple Watch'ın fiyatına hemen bir bakalım. Apple Watch bu arada şey.
Mini değil ha.
Apple Watch. Şu anki fiyatına bakıyoruz. 13.995 TL diyor. 14.000 TL. Kaç paraya gider? Çok az kullanılmış baba. Ne kadara gider? Yani ikinci el bir fiyat söyle.
12.000 lira.
12.000 lira mı? Çok iyi fiyat.
Ama Apple ürünü arkadaşlar. Apple ürünlerinde biliyorsunuz ki çok fazla böyle aşağı inme olmuyor. O yüzden yatırım yapmak istiyorsanız yine de benim lafımı dinlemeyin de iPhone iyi yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar Apple Watch'ımızı ters tutuyormuşuz.
Gayet güzel çalışılıyor. Hemen vereceğimiz kişiye sıfırlanır. Kırılmaz ekranı bile yok. Çizilmesi de yok. Elif kırılmaz ekran taktırmadığımız için bunu kullanmadı.
Takamadı evet.
Gerçekten de çiziği yok arkadaşlar.
Bir de telefonu kullanamıyor ya, okulda yasak o yüzden.
Şöyle 0 Apple Watch kartı. Şöyle çekiyorum. Arkadaşlar 12.000 TL'ye de bunu satıyoruz.
Vallahi yavaş yavaş zengin olmaya başlıyor. <laughs>
Şimdi bunları ben bir set olarak satarım. Vallahi set satsam süper bir set olarak gider.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar şimdi ya Halil şu yatağı topla lan. Yeter. Burayı komple boşaltmamız gerekiyor. Niye? Çünkü bak hepsi aynı renk. Neredeyse. Şöyle arkadaşlar sırayla bu kalemleri dizeceğim. Şöyle. Elif geldiğinde hiçbir eşyasını görmeyecek kardeşim. Bak bunlar katalizörleri. Bunların hepsi yok. Hepsi gitti bunlar.
Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuş. Bunu da son derste saklarsın. <laughs>
Hadi oğlum, Elif'in gelmesine 15 dakika kaldı.
Ya anne.
Biraz çabuk ol. Hadi.
Sakin ol. Elif böyle yapacak. Onun taklidini yapıyorum.
Nasıl yapacak?
<laughs> Elif böyle yapıyor bak.
Bak abi sinirleniyorum şu an. Ya ama yapma dedim. Ya anne ne yaptığını görmüyorum ya.
<laughs> Bu da bile kalemli kalmış ya. Bu neyi kalemli? <laughs> Bunu özellikle böyle fırlatmak istiyorum ya böyle.
Öyle satılıyor.
Bunlar çok tatlıymış ya. Tatlı gördüğüm her şeyi fırlatmak istiyorum. Ben bir psikopatım. Bırakın. Bana doğum günümde bir şey almıyorsunuz. Ben hepinizin doğum gününde bir şeyler alıyorum. Bana hiçbir şey almıyorsunuz be kardeşim.
Ben de insanım.
Şöyle çekmeceleri direkt içine koyuyorum.
Buraya geldiğinde bunları bomboş görecek. Diyecek benim kalemim nerede? Ama Elif hiç üzülmene gerek yok, bir tane bıraktım. Hani sen böyle çok farklı renkler beğenirsin ya. Farklı ton. Özellikle sana farklı ton bir kalem bıraktım.
Yazma oğlum. Yaramazlık yaptın değil mi anne?
Almayacaktık değil mi? Evet. Evet bebek. Bir de Elif bebek olmamı çok seviyor.
<laughs> Bu videoyu izlerken umarım çok eğlenirsin Elif.
Şu an okulda servisten gidiyor. İnşallah lastiğin tekerin patlamaz da gelirsin.
Neyse. Kalemler hazır anne. Sen bunları al kardeşim. Pardon anneciğim.
Kusura bakma reis ya, ağzımız alışkanlık.
Anneme kardeşim diyorum, reis diyorum.
O yeşilleri de ver.
Öyle konuşuyoruz biz. Annemle arkadaş gibiyiz. Yani yanlış anlamayın. Ama mor nerede?
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Neyse bunu bırakayım ya hediye olarak. Bir tane.
İki tane kalsın bari.
Bir de bir adet kalsın. <laughs> Düşünsene geldi de böyle görecek. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunları dizmek bile bence 2 günümüzü alır.
Elif'e yaptığımız şu anki kışkırtma, hani bunları saklıyoruz ya. Aslında saklamak bile bir olay. Çünkü bunları dizmek bile gerçekten çok uzun.
Elif'in dizdiğini, çok süre harcadığını biliyorum. Evet, eşyaların hepsini aldık. Tavşanlı şeyleri de özellikle satılığa çıkarttığımız için bunlar da burada olmaması gerekiyor. Kutuları da alalım. Böyle boş boş kutuları kalsın.
Makanake makananashi. Bir tane de 1 lira bırakalım.
<laughs>
Gelmesine 10 dakika kaldı.
Ya Ali ne diyorsun?
O zaman acele acele hızlı hızlı yapalım. Hızlı hızlı yapalım. Bunları da aldık kardeş. Kurabiyeyi de kesinlikle almamız gerekiyor çünkü bunu çok seviyordu en son. Bana geçen yeni aldırmıştı bunu da. Bu kutuyu da alıyoruz kardeşim. Aman aman aman. Hazır kutularım. Niye küstün bana? Tamam ya, Elif'i çok seviyorsun biliyorum ama şaka yapıyoruz. Yanlış anlama. Vallahi bak şaka yapıyoruz. Bak küsme bana, niye küstün? Mişa bana küsmüş arkadaşlar. Yani düşünün, Mişa kedi bile bana küstüyse
Ev kim bilir bana neler yapacak. Bana hayattan bezdirecek. Ben de galiba.
bir iki ay gerçekten konuşmayabilir. Yani biraz şu an üzüldüm. Yani ne kadar Elif'i sevmesem de seviyorum. O nasıl bir kelime lan? Ne kadar Elif'e bunu <laughs> yapsam da seviyorum. Birkaç tane kıyafet keseceğiz. Kıyafetleri de keselim, bekleyelim. Tamam anne, kıyafet keselim.
Ojeler, makyaj malzemeleri neyse de bunlara çok ben yani izin vermem.
Anne bir şey diyeceğim. Keşke giymemiş kıyafetleri versin. Bunları gerçekten giyiyor bu arada.
Yo artık onları
Evet Elif, tişörtlerini kesiyorum.
En sevdiğin tişörtleri kesiyorum.
en kötü tişörtüne bile kızar kesmene. Ben yenileri vermeyin. Gerçi bunlar da yeni de.
Şöyle şöyle hiç makasla uğraşmayacaksın. Ay. Elif tişörtleri... Oğlum ben üzüldüm lan. Tişörtleri gidiyor, vallahi ben üzüldüm. Lan bunu geçen turuncu videosunda giymişti. Ama Elif maalesef gidiyor. Oğlum içim yanıyor lan. Tüm kıyafetleri de gidiyor. Diğerlerini zaten satıyoruz. Elif sana çok üzüldüm vallahi bu videoda. Al sana kıyafet. Al. Al. Şimdi bir adet daha. Aman aman aman. Oğlum çok üzüldüm lan şimdi. Şey gibi oldu öyle. Mişa bile baksana çıldırıyor şu an. Mişa vallahi çok özür dilerim. Sana kıyafet yapacağım kızım. Vallahi bak öp elini başına. Ben bu Mişa'yı yiyeceğim ya vallahi. Az sonra olacaklar için gerçekten çok özür dilerim. Sende hiçbir sıkıntı yok. Seni çok seviyorum. Ama Elif sana kışkırtma. Evet. Bu arada arkadaşlar telefonuma çok mesaj gelmiş. Almak isteyen birçok kişi çıkmış. Arkadaşlar şimdi Elif geldi. Çok heyecanlıyım. Kalbim duracak gibi vallahi. Ne olacağını bilmiyorum. Çaldı geliyor. Aa geldi. Aa geldi.
Ne çekiyor?
Merhaba Tarçın. Hoş geldin. Nasılsın?
Bunlar ne?
Evet Elif. Sen hem bugün çok sinirleneceğin için.
Abi bunlar ne? Niye çekiyor?
Hayır hayır dur dur dur. Eşyalarını satılığa çıkarttım. Bütün eşyalarını.
Ne diyor?
Bütün eşyaları satacağız ve bu parayla tatile gideceğiz.
Ya ne diyorsun ya?
Hayır hayır, onlara dokunma, ne olur dokunma Elif. Bunların hepsi şu an satışta.
Aa! Hayır hayır, bak hatta şu satıldı.
Nasıl?
Bu satıldı şu an. Hayır, onun başka sahibi var, ne olur dokunma.
Hayır ya. Ya ne başka sahibi var? Niye bunları bozdun?
Elif bak, bunların sahipleri var şu an. Tavşan koleksiyonunu tam 1000 lira verdiler.
Hayır. Abi yeter vallahi ağlayacağım, yeter ya.
Ama bak gerçekten bu tavşan koleksiyonu için.
Abi bu...
Kızım bu kutuda kaç para var sen biliyor musun?
Abi dalga mı? Bak saçma sapan çekme, kapat şu kamerayı.
Elif buraya 10.000 TL verdiler. 10.000 liramız var şu an.
Abi bunlar niye kutuda?
Zengin oluyoruz kız aa.
Ya ne zengin oluyor? Dudağındaki o şey ne?
Ruj yaptım.
Değil Şey ben sana çok güzel sürprizler hazırladım.
Benim niye ruj? Mor ruja ne yaptın?
Görmek ister misin?
Abi kırdın değil mi?
Senin tüm eşyalarını sattım, diğerlerini de kırıp parçaladım. Ama moda moda. Bunlar modaydı. Bak bu bir moda. Tam bir sanat eseri. Makyaj malzemeleri sanat eseri yaptık.
Çekil şuradan.
Bu bir sanat eseri Elif.
Abi Kiko!
Kiko kırılmadı ya. Çok uğraştım ama kıramadım.
Ya ne yaptın bütün ojelerimi ya? Victoria's Secret'ım nerede?
Ama çok uğraştım, kırılmadı.
Kaka burada.
Çok uğraştım, kırılmadı.
Hangisi bu?
Ama bak gerçekten onu kırmaya çok uğraştım ama kırılmadı.
Ya ne yapıyorsun?
Ama özür dilerim onu kıramadığım için ama bak mükemmel bir sanat eseri yaptım.
Bunlar ne? Ya başlarım mükemmel sanat eserine. Bu ne ya?
Beğenmedin mi?
Ya bak eve geliyorum yorgun argın, ne yapmasın? Çekme. Hayır çekmiyorsun. Kapat. Kapatıyorsun bak, sinir etme.
Ama Elif'ciğim ben beğenirsin sandım.
Ay, ben anneme de kızdım.
Bak güzel bir tablo gibi gözükmemiş mi arkadaşlar, yorumlara yazın.
Anne. Nasıl annem izin verdi böyle bir şeye?
Bak. Bak burada kıyafetlerin var.
Bu ne?
Kıyafetlerin işte.
Abi kıyafetim.
Ya bir şey bak, internetten baktım yeni moda buymuş.
Giyiyordum. Ya giyiyordum.
2025'teki yeni moda buymuş.
Abi ya. Ya yazın giyiyordum ya.
2000 Aa!
Ne vermiş ya?
Yeni moda buymuş ama Elif.
Ya. Ne yapıyorsun? Ya çekme çekme. Ya ne yaptın abi?
Tamam neyse gel.
Giyiyordum bunları, seviyordum ya.
Moralim bozulmasın gel. Tamam şimdi esas sürprize geçelim mi?
Tamam.
Malzemelerimi kutuya koymuşsun, satılık diyorsun.
Bunları sevmedin ama sıradaki şeyleri çok seveceğine eminim. Ah!
Sen daha ne yaptın? Daha ne yapacaksın?
Sıradaki sürpriz için diğer odaya geçelim mi canım?
Abi Kiko'yu mahvetmişsin. O 500 lira, haberin var mı?
Benden değerli değil değil mi?
Şu an değerli. Bir daha seninle konuşmayacağım, videolarına da gelmeyeceğim.
Aman tanrım, çok üzüldüm.
Abi dalga geçme, dalga geçme. Komik değil, ne yaptın?
Komik. Hadi gel.
Maskara bir de hala gelmiyorsun.
Gel gel. Sürprize gidelim. Tamam sürprizin yanına gidelim hadi gel.
Ya abi ne yaptın?
Dünyanın derdi çok ama bizi gören yok.
Almam bir tane ablam var zaten.
Sen gel bir de yaşayana sor Hakim Bey.
Ya 3 tane kıyafetimi kesmiş.
Gel diğer sürpriz.
Bunların hepsini sen diyeceksin Rafa. 2 saat sürüyor bunların dizmesi.
Rafa Silva sana ben ezelden geldim.
Bir tane Victoria's Secret'ımı kırmışsın.
Victoria's Secret'lerim bak burada.
Bir tane var.
Diğeri de zaten boştu.
Ne boştu, doluydu.
Küçük boş şişeyi ne yapacaksın ya?
Hindistan cevizli de en sevdiğimde.
Onu ben satmaya çalıştım, kimse almadı. Zaten bir o kadar kötü yani. Ve geldik efsane sürpriz odaya.
Ne diyorsun sen? Ya ne yaptın, ne yaptın sen?
Mükemmel odan.
Çantalarımı kesmedin değil Mi?
Çantaları kesmedim ama hepsini satılığa çıkarttım.
Raflar niye boş?
Bunların da ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Kalemlerim nerede?
Yarısından fazlasını sattım.
Hayır satamazsın. Geri çekiyorsun. Geri çekiyorsun. Sil siteden.
Hayır hayır, satın aldılar, para ödendi.
Hangi sitede?
Parasını aldık.
Hangi sitede siliyorsun onları?
Parasını aldık ama.
Ne parasını aldın? Hayır.
Hayır hayır, bunları sattığımızın parasını kazandık.
Vermiyorum ben ürünlerimi.
10 bin liradan fazla para kazandık.
Ürünlerimi vermiyorum. Bana sordun mu satarken?
Ya ben aldım zaten.
Ne ben aldım ya?
Tamam işte bak, bir tanesi de artık senin olsun.
Ellerim falan oldu.
Onun her şeyini yaparsın.
Her yerim.
Biz küçükken bir tane kalemle yetiniyorduk biliyor musun?
Ya her şey batırmış. Aynısını abim yaptı hatta da.
Biz küçükken bir tane kalemle yetiniyorduk.
Ya ne biz küçükken bana da sen mahvetmişsin her yeri ya.
İşte çok kızdı, ne yapacağız?
Hani o kalemler nerede?
Ne kalemi?
Dalga mı geçiyorsun?
Ama bak satıştan bir şey söyleyeyim mi?
Organizörlerim kırdı.
En çok neyi beğenmişler biliyor musun? Tavşanlı böyle kitapları var ya, onları çok beğenmişler. Onların hepsini sattık.
Ne diyorsun abi? Sil. Siliyorsun siteden, hiçbir ürünümü de vermiyorum.
Satışta ama şu an onaylandı.
Hiç kimseye ne onaylandı? Bana sordun mu?
Sordum.
Ya çekme, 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 çekme.
Ama sen de satmayı seviyordun.
Bu videoyu yayınlatmayacağım.
Satmak istiyordun bir şeyler.
Bu videoyu yayınlatmayacağım söyleyeyim. Dalga geçer gibi bütün eşyalarımı.
Nasıl yayınlatmayacaksın? Yayınladıktan sonra ne yapacaksın?
Ya abi aynısını bir benzerini abim yaptı. Ben çıldırdım. Buna nasıl bir tepki vermemi bekliyorum? Mutlu mu olayım?
Evet.
Eşyalarımı satılığa çıkarmışsın.
Ama eşyaları satıldı düşünsene, para kazanacaksın.
Ne para kazanacağım? Benim şu an para kazanmaya şeyim mi var? İhtiyacım mı var?
Yok mu?
Abi dalga geçme.
Ama tatile gidelim demiş.
Adam akıllı videolar çeker.
Tamam yani ne diyebilirim? Allah.
Eşyalarımı satıp niye para kazanmaya çalışıyorum? Ya yok ya, ben bir daha ne seninle video çekeceğim ne de videolarımda bir kere bile gözükeceğim, gerçekten yeter. Hiç kimseye de vermiyorum bu arada eşyalarımı.
Rafa Silva.
Bir sus. Bunların rafa dizilmesi kaç saat sen biliyor musun?
Kaç saat?
2-3 saat.
E tamam.
Olmadı düz durmadı tekrar. Olmadı düz durmadı tekrar. Kır ya.
Benden değerli mi? Benden değerli mi?
Değerli. Evet şu an değerli. Gerçekten şu an değerli. Hiç kimseye de vermiyorum. Sitede onaylanmış onaylanmış. Bana ne? Bana sordu mu? Annem de nasıl böyle bir şey izin veriyor? Hala aklım almıyor.
Dur sorayım. Anne nasıl böyle bir şey izin verdin?
Ya dalga geçiyorum.
Elif çok abarttın.
Anne.
Çok abarttın diyor bak anne.
Ne var yani bunda?
Dalga mı geçiyor?
Ne var kızım, ne var?
3
Baksana
Üç beş şeyini
kıyafetimi
gerçekten çok
kır.
kesmiş.
abarttın yani. 3 kıyafete beni bedel değiştirdin yani.
Ben
Beni mi seviyorsun annem şey kıyafetlerimi?
Ne diyorsun?
<laughs> Pardon anne.
Çikomu kırmış.
bir sürü ihtiyacı olan insanlar isteyen olur.
Tavşanlı kalemliğe mi ihtiyacı olacak milletin?
Evet. Evet, çok doğru.
Yalan atma.
Bunu hayatta vermem siteye. Yalan şey yapmıyorsun şu an.
Ama onu bak.
Bunları yeni aldım bunu ben. Bunu da yeni aldım.
Tamam işte yeni aldığı için daha pahalıya gidiyor. Az kullanılmış yazdım ona ben.
Hayır. Siteden de bir daha az kullanmış diye bilgi verdin. O siteyi de ben biliyorum. Sileceğim onların hepsini.
Hayır ama satıldı.
Hayır. Hayır.
Siparişi iptal edebiliriz en fazla.
Hayır, bunların hepsini ben kullandım, hiç kimseye satamazsın.
Ama satıldı, parasını aldık. Çatır çutur yedik parasını.
Ne parasını aldın ya?
Ne diyor?
Satıldı yani, millete verdiğin oldu mu?
Tatile gideceğiz ya, onun için.
Kargolayacağız işte. Yarın.
Hayır.
İhtiyacımız var.
Aynen kargolamıyor muyuz anne?
Hayır. Ne ihtiyacınız var? Normal gelin video çekeriz.
Oradan paramızı kazanırız.
Kargo firmasıyla konuştuk bir kere, hazırladık.
Öyle bir şey yok. Hani burada eşyalar.
Tam eşyaları işte kargo götürmek için kutuya koydum hepsini.
Hayır.
Bir sürü kız var onu alacak.
Aynen, herkes heyecan.
Hayır ya.
Senin eşyaların hayalini başkaları kurdu bile.
Bunları ben verir miyim sanıyorsun anne?
Sana alıyor mu mesela, heyecanlanıyor öyle düşün.
Ne var mı?
Onlara yazık.
Ben de dalga mı geçiyorsunuz ya?
Onlara ayıp olur ama, ayıp olur bu sefer de.
Bak kapat şu kamerayı, alacağım gerçekten yeter.
Ayıp olur ama onlara.
Ne ayıp olur ya. Şu an bana yaptığın ayıp senin.
Ne yapmışım ki ben sana?
Bir daha videolarında oynamayacağım.
Oynama.
Al. Konuşma benimle.
Gerçekten küstün mü? Tamam gerçekten bak özür dilerim. Yani herkes bana kızıyor zaten. Bari sen bana kızma.
Orada kaç para var senin haberin var mı?
Kaç para var?
Ben sizi kölem yapıyorum. Bu böyle bitmeyecek artık.
Ya hep videolarda hep ben fakir oluyorum. Kışkırtmayı bana yapıyorsunuz.
Olma, bana ne? İlk başta siz bana kışkırtma yapıyorsunuz, sonra ben yapıyorum.
Ben fakir oluyorum ama hep videolarda.
Ben de olma.
Tamam hadi barışalım.
Barışmam. Hayatta barışmam.
Elifçim küsme. Kurban olurum senin o yüzüne. Minnoş TV güzel küpeli. Gözlükleri adeta bir sanat eseri.
Sus!
Okuldan yorulmuşum, geliyorum. Kaç saat? Dinleneceğim bir saat. Ders çalışmam gerek. Şu malzemeye bak. Burayı ben mi toplayacağım?
Evet.
Komik misin abi sen?
Evet sen toplayacaksın.
Ben toplamayacağım. Ortalıkta toplanacak bir şey de kalmamış. Kalemlerimi nereye götürmüşsün?
Ben dışarı çıkıyorum, tatil için malzeme bakacağım diyorum.
Hayır. Hayır.
Hoşça kal.
Tatile de gitmiyorum seninle.
Bu arada Elif şunu söyleyeyim. Hiçbirini satılığa koymamıştık.
Tamam.
<laughs> Nasıl rahat? <laughs> Hemen gülüyor.
Bunların aynısını vereceksin ama.
Hemen gülüyor. Tamam burada ne var?
Aynısı için başlayacağız.
Tamam aynılarını alacağım. Hatta daha fazlasını alırım ben sana.
Kaç tane oje kırdım? Bunlar ne ya? Bu ne? Bu ne abi?
Bilmiyorum bayağı şey. Bugün çok şey kırdım. Hiçbirini de satmadım bu arada. Ama ilana koyuyordum az daha.
Kalemler nerede abi?
Ne?
Kalemlerim nerede?
Kalemlerin onlar da başka kutularda. Her şeyi ayarladım. Tam bir gündür bunun için uğraşıyoruz.
Aferin. Başka işin gücün yok mu?
Yok. <laughs> Benim işim gücüm YouTuber'culuk.
Kardeşini kışkırtma yap.
Kardeşimize kışkırtmacılık.
Kardeşini kışkırtma yapma.
Arkadaşlar bu tarz videolar için ne yapıyoruz Elif?
Arkadaşlar benim için gerçekten beğenin, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hala beğenmeyenler var görüyorum. Yorumlara da Ali abiye kışkırtma isteyenler kendi belirtsin. Gerçekten sizleri seviyorum.
Aynen kardeşim. Ya bana bir kışkırtma gelirse, ya like'lar gelirse.
Ama bir şey söyleme. Hiç kimsenin yapmadığı bir kışkırtma yapacağım sana. Sen görürsün.
Karışırız ya.
Bilmiyorum, sana kızgın. Burayı da ben toplamayacağım.
Kalp yap.
Arkadaşlar ben size kalp yapıyorum.
Neyse.
Size yapıyorum.
Bana siz kalp yapın arkadaşlar o zaman.
Arkadaşlar ben size kalp yapıyorum.
Yorumlara siz bana kalp bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Tamam.